Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat bire devam ediyoruz ve yeni bölümümüzde Scorpion'u işliyoruz.
Once Outworld rules Earthrealm, you will be free to remake the Lin Kuei in any manner you see fit.
Hadi bakalım, iyi seyirler dilerim.
Bi-Han, don't listen! We must stop them, not...
Silence, Kuai Liang.
But brother...
Obey your Grandmaster. Can you win this war? Soul Stealers are deadly, but they're not enough.
You only think so because you don't understand their true purpose.
Sub-Zero, eğer bu Shang Tsung'a inanırsan seninle çıkışta kavga var kardeşim.
Explain.
Emperor Ying built this fortress during one of Earthrealm's most turbulent periods.
Çıkışa gel.
Enemies beset him on all sides. He built a great army to protect his empire. He built a second one to protect him in the afterlife. This is Emperor Ying's Dragon Army.
Impressive. But does this history lesson have a point?
These statues were constructed and enchanted by the great mages in the Emperor's court.
Ha, tacını takmaya hazırlanıyor. Bakalım ne olacak.
They are animated by fragments of souls. Once alive, they fight tirelessly, unburdened by remorse or pity.
Çok şerefsiz bir karakter bu ya. Var ya, ben buna hiçbir şey demek istemiyorum. Ölüler ordusunu kontrol edecek şimdi. Yandık desene.
As our ally, you will be given command of several battalions. Few in Earthrealm could then resist the Lin Kuei.
Bi-Han!
Yapma Sub-Zero. Ama bana kalırsa Sub-Zero burada ona inanıyormuş gibi yapıp Lin Kuei'ye sırtını dönmeyecek yani bana
How could you? Father would turn in his grave if he saw this!
He was a doddering old fool.
kalırsa.
He did us a favor having that accident. And I was right to let him die.
Let him die?
Ne diyorsun lan?
You said you tried to save him!
A lie. Because you couldn't and still can't face the truth. Father had doomed the Lin Kuei to mediocrity.
Şu an Scorpion haklı abi.
Now, we will achieve greatness.
Helal olsun. Vur oğlum. Hayır hayır, diğerine vur, diğerine vur. Boş ver onu. Sen boş ver onu. Ohohoho. Aslanım benim be. Oh. Gel gel, ilk bunu öldürelim gel. Gel boynuzlu pezevenk gel. Kır o boynuzunu şerefsizini. Yak yak. Zinciri yak. Hmm, gel. İlk dövüşümüz Shao Kahn ve Shang Tsung'la gel.
He's a feisty one.
Are you going to blather or make yourself useful? This Earthrealmer must be neutralized.
Gel gel boynuzlu seni. Bir saniye hemen. Ha dur.
Fight.
Hemen bunun spear tam. Spear'ı hep aynı zaten. Geri ileri veya ileri geri şey kare. Bakalım şimdi e, tekme kombosu var. Ondan sonra o baya bu kombolar çok değişik. Bir saniye. Bu nasıl bir combo ya? Normalde yok ki. Special moves'lara bakalım. Evet evet evet. Şimdi tamam. Spear var. Ondan sonra aşağı geri var. Aşağı geri var. Bu neymiş? Bir dakika. Oo. Bir dakika şimdi. Ha, tamam. Tamam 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 anladım. Ama bunun yumruk kombolarını göremiyorum ki. Aa vurdu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Aa bende Fire Element var. Bir dakika. Ölmem inşallah da şu Fatal Blow'u görmek istiyorum şu an. Öldük galiba. Aa ölmedik. Aa ama yap ya vermedi ama. Bir dakika şimdi dur. Boş ver komboyu momboyu bir saniye. Ben şurada şimdi bunu kombolarına gerçekten bak. Cameo moves. Boş ver onu. Tekme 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 var. Yani bir dakika.
It's a shame you wasted.
Ama bak tutup tutup durma beni.
You may corrupt Bi-Han.
Bu arada bilmiyorum, komboları büyük ihtimal ben yapamıyorum ama biraz yavaş kalmış Scorpion. Normalde hızlı bir karakter. Oo dur. Bir saniye. Devam devam. Shang Tsung da gelsin gelsin gelsin.
Neither of you are up to the task.
Ah, yüzde ellisini tamamladık hikayenin.
Do not let Kuai Liang escape!
Konuşamadım şu an. Şu sahneden sonra konuşamadım.
So the gold's purity is important.
Pollutants impact efficiency. Like barnacles on a ship's hull, they create drag and reduce speed.
Huh. I see.
Ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın ya. Scorpion arkana bak lan.
So you've declined Shang Tsung's offer. I assume your brother has not. The sorcerer tempted him into forsaking his oath. He can be convincing, can't he? Spurning him is a grave mistake.
Fight.
Hayır hayır hayır. Ay Allah'ım ya Rabbim, tam mızrak yollarken oldu ya.
Ay götümü kırdı. Harbi götümü kırdı ya. Al.
Your scheme will fail. I'll see to it.
Aa vuramadık. Hadi evine Rain. Quan Chi de gelsin. Quan Chi'ye de bir iki tokat.
The mistake is yours, Outworlder.
Gelsin gelsin.
What have you done?
<laughs> Hayır. Aa bir dakika bir dakika. Test your mind. Dur. Lan olmuyor. Aa bir dakika yapamadım. Yapamadım galiba. Tamam yaptım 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 yaptım. Ha, seni amına kodumu seni. Yan şerefsizin oğlu.
I am not finished. For burning me, you'll burn in the Netherrealm.
Ee, gel gel. Sen istediğin kadar bitme, ne yapayım? Ay kalbinden bir şeyler atıyor.
Desist, or I'll scorch the rest of you.
Dur bir dakika ya. Şuna şöyle ha şu combo daha iyi.
Ya ısırdı beni gene. Adam ağzını tak ağzını söküyor, geri takıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse.
A Lin Kuei's flame is not easily smothered.
Onu da şaplakladık.
Split up! We must find him!
Sub-Zero bizi arıyor şu an. Gelsin onu da bir dövelim ya. İhanetin bizim töremize göre senin ölüm fermanın imzalanmıştır.
What happened? Where's Bi-Han?
He's betrayed us. We're all in imminent danger.
Smoke kaç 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 kaç. Kaç geliyorlar.
Letting Father die. Forsaking Earthrealm? He's abandoned all reason.
I knew Bi-Han's frustrations ran deep, but I never thought they could inspire such madness. We can't let his corruption spread.
Whatever it takes, I am with you.
Thank you. We may not share blood, but we are brothers.
Aa geldi.
Do your oaths mean nothing? It's your duty to obey my will.
Not when it betrays Lin Kuei principles. We won't sacrifice them to serve your ambition.
Ananı avradını sikeyim senin Sub-Zero.
Kuai Liang! Stay back! This is my fight.
End this, brother. Embrace the future.
I want no part of it! You pervert all that it means to be Lin Kuei!
Ya gel gel.
Fight!
Bir dakika, bayağı zorlu bir rakip.
You disgrace our family and clan.
Bir dakika.
Aa, yapamadım, kaçamadım. Hadi evine. İhanetin sonucu ölümdür.
You are my Grandmaster no longer.
What are you doing? Once he's exposed, won't you be made Grandmaster?
You forget Cyrax and Sektor. Their loyalty to Bi-Han is absolute. They'll sooner abet his corruption than follow me. We must chart a new course. One that both honors our father's legacy and serves Earthrealm. Help me. We can't leave him here to aid Shang Tsung.
Ya bırak gitsin, boş ver, ne kurtaracağım bu şerefsizi ya. Orduyu canlandırmaya devam ediyor herhalde Shang Tsung.
How did you achieve this, sorcerer?
Aa, Liu Kang de gördü. Geras geldi. Şimdi söyleyecek galiba Kronika'nın hayatta olduğunu.
You arrived not a moment too soon, Geras. What have you learned?
In scrutinizing Shang Tsung's first meeting with his benefactor, I made an important discovery. Her life essence, the very time crystals that make up her being, are not of this timeline.
Not of this timeline. How could someone from a previous timeline enter this one?
That cannot happen.
If that cannot happen, then what has happened, Geras? There are no other timelines than those that have come before.
All evidence points to the presence of a second timeline, which exists concurrently with ours.
Two timelines, side by side, moving forward simultaneously?
Never in a billion lifetimes have I seen this. But that does not make the other timeline any less real. There can be no doubt that Shang Tsung's benefactor hails from it.
Hmm. And who she is, why she's here, where she's from. All questions we need answered, which we can't while we are under attack. I will go to Sindel, convince her to withdraw from Earthrealm by showing her how history is being manipulated.
That will require revealing to her your prior role as Keeper of Time.
The situation gives me no choice. I will need your help, Geras, to prove my claims to the Empress.
Evet, evet arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna geldik. Scorpion da bitti. Sub-Zero da bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.